Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomda dostlar Rise Online'da Kurban Bayramı'na özel yeni etkinlikler var. Daha doğrusu bir artı bir var. Bedava yeni hesaplar için premium vesaire birçok şey var. Hepsine gireceğim. Ee, ilk olarak bayramınız mübarek olsun dostlar. Videoya girmeden videoya bir like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yine abone değilseniz abone olabilir. Süper teşekkür, katıl gibi destek gruplarında tercih ederseniz kullanabilirsiniz. Şimdi dostlar hemen gelelim şuradan detaylara. İlk olarak bu dün söylendi esasen ama on Haziran yirmi üç elli dokuza kadar geçerli beş bin cash ve üzerindeki alımlarınızda Rise Online World Cash'te yüzde on beşten başlayıp yüzde yirmiye kadar bonus var dostlar. Bu bonusların da detayı şöyle hemen göstereyim. beş bin, on bin, yirmi beş bin ve elli bin cash'te yüzde on beş bonus veriyor. yüz bin cash alırsanız da yüzde yirmi bonus veriyor. Gayet güzel rakam. beş bin cash ve üstüne elli bine kadar yüzde on beş çok iyi bir rakam dostlar. Kurban Bayramı özel etkinlikleri kapsamında altı Haziran sıfır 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 birden on üç Haziran yirmi üç elli dokuza kadar, yani bayramdan sonra da yine süreniz var. yüzde yüz elli X etkinliği, yüzde yirmi beş Battle Point etkinliği, yüzde on Gathering ve yüzde beş Craft etkinliği var dostlar. Bu zaten Rise Online'ın standartı oldu aslında. Her bayramda genelde geliyor bu tarz etkinlikler ve güzel oluyor. Özellikle X isteyenler için yüzde yüz elli gayet güzel ki Awake level sisteminde düşünürsek artık, yani level kasanın çokluğunu şu an, e, bu da yarayacaktır onlara. Ödül etkinliği başlıyor demiş. Bu esasen daha çok P V P kısmında P K atan Death Valley'deki oyuncuları ilgilendiriyor dostlar. Hızlıca kısaca bunun da bilgisini vereyim. Lunaskar ve Protean'da her job'un iki ırkında Warrior, Rogue, Mage veya Priest dört sınıftan birinci, ikinci ve üçüncü oyuncular. Ee, yine tarih aralığı var altı on üç Haziran aralığında. En çok B P'yi kasan, yani her sınıfın her, e, job'unun bir, iki ve üçüncü oyuncusu olmak üzere birincilere üç bin doksan, ikincilere iki bin elli ve üçüncülere bin yirmi Rise Cash var dostlar. Bu dediğim gibi P V P kısmı, yani P K atan oyuncuları ilgilendiren bir kısım. Bunu da geçtik. Yeni hesaplara özel bayram hediyesi kampanyası var. Bu eğer ki yeni başlamak isteyen varsa veya yeni çar açmış, işte atıyorum leveli henüz daha böyle ellilerde altmış altmış beşlerdeyse bence o hesabı bırakın, premium falan <laughs> almadıysanız buraya geçin direkt, yeni hesap açın yani buraya geçin derken. Çünkü beş günlük complete premium var beş Haziran'dan sonra açılan hesaplara ve on Haziran son katılım, onu da söyleyeyim. Yani beş Haziran iki bin yirmi beş on Haziran iki bin yirmi beş arası hesap açan oyunculara kısaca beş günlük complete premium, binerli kırmızı ve mavi H P M P pot var. Rastgele de bir kostüm veriyor dostlar. Bunu değerlendirin yeni hesap açacaksanız. Oyunda ol kazan yine bayram etkinlikleri kapsamında dostlar. altı saatte bir, bunu zaten her bayramda görüyoruz yine esasen ama e, sıfır bir sıfır altı arasında oyunda olursanız tüm eks arttıran S C'lerden, tüm derken Bunların levelleri var bilmeyenler için. Yani ondan işte birden elliye kadar, elliden altmışa kadar gibi. E, tüm X levelleri var. Tüm X arttıran levellere göre S C var diyeyim ya da. Sonrasında buff defans S C'leri, Heroism S C, rastgele pelerin, rastgele matta, rastgele kanat e, veriyor. Bunu her altı saatte bir alabiliyorsunuz bu arada söyleyeyim dostlar. altı on iki arasında yine, e, on iki on sekiz arasında yine aynı. on sekiz yirmi üç elli dokuz arasındaysa yine aynı ödüller ama ek olarak binerli H P ve M P potu var dostlar. Bilginiz olsun. Bu da yine e, bayram etkinlikleri kapsamında, buna herhangi bir saat verilmemiş. Muhtemelen bayram sonuna kadar diye düşünüyorum. Görselde de e, var mı bir bakayım. Görünüşte sadece saatleri yazmışlar. Yani muhtemelen bayram sonuna kadardır dostlar. on ikide, yani şu an siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda muhtemelen restart gelmiş olacak. Oyuna restart gelip etkinlikler açılacak. bir artı bir seviye etkinliği dostlar. Yine yeni level kasacaklar için bulunmaz fırsat ki bedava complete premium yeni hesaplar için beş günlük, bunu da değerlendirirse bayağı bir yol alacaktır oyuncu. bir artı bir etkinliğinin şartları yine tüm sunucularda geçerli dostlar. Sadece premium sahip, e, sahibi oyuncular bu bir artı birden yararlanabiliyor. E, level örneğini de bilmeyenler varsa burada nasıl çalıştığını söylemiş. yetmiş bir leveldeysen yetmiş iki olursun. bir artı birden faydalanamazsın. Ama yetmiş iki isen yetmiş dörde atlarsın ya da altmış sekiz isen yetmişe atlarsın ya da iki isen dörde atlarsın gibi ikili levellerde direkt iki level alıyorsunuz dostlar. Tek sayılı levellerde geçerli değil. Yine etkinliklerde zindanlar içerisinde level atlamayın. Yani işte yetmiş bir level yüzde doksan dokuzda zindana girer. İçeride level atlarsanız bir artı birden faydalanamazsınız dostlar. Dışarıda, zindan dışında level atlayın. Eksinizi ona göre ayarlayın. bir artı birler dışarıda çalışıyor. Zindanlarda, etkinliklerde geçerli değil dostlar. Yani etkinlikten eks alıp level atlarsanız bir level alırsınız etkinlik içerisinde, bilginiz olsun. Bu da en güzel bir artı biri bekleyen oyuncular için. Son gün bu arada on üç Haziran yirmi üç elli dokuz dostlar. Yani önünüzde e, bayram başından işte o güne kadar dersek ne kadar var? Bir yedi sekiz gün süreç var. Değerlendirin. Kasacak oyuncular varsa e, başlangıç ödülleri bunlar. Eğer ki yeniden başlamak değil de oyundaysanız da altı saatte bir online olup ödülleri alıp değerlendirin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek video size emanet. Kendinize iyi bakın dostlar.